Sen kimsin?
Ya ne herifmişsin be, amma kıymetli param varmış be. Tamam tamam kes. Tamam kes, bekle geliyorum abi. Sen bekle.
Sen kimsin dedim.
Ne olur beni polise verme.
Bakar mısın oğlum? Tuvalet nerede?
Tuvalet.
Heh.
Burada burada tuvalet. Kız konuşsana. Kimsin sen?
Vallahi hırsız değilim ben. Öyle girdim. Ben ne olur. Ne olur polise verme. Vallahi hırsız değilim.
Tamam.
Şerefsizin evladı ya. Ulan bekle diyoruz. Telefon ediyor zibidi.
Senin aynını Zeynep. Gene mahalledeydin sanki. Kanlı canlı karşımdaydın. Sanki... Tövbe estağfurullah. Sanki Allah ikinci bir şans vermişti. Ben gene kullanamadım onu. Gene kaybettim seni. Gene kendi sokağımda, kendi mahallemde kaybettim. Gitti. Bulamadım Zeynep.
Bir de çayını içtik mi tamamdır.
Çay. Ee, çay yok abiler ya. Vallahi maalesef. Kusura bakmayın. Ama az ileride mahallemizin kahvesi var. Oradan isteyin, tavşan kanıdır vallahi. Kusura bakmayın. Alo. Şimdi sipariş getiremem abi. Dükkanda tekim. Bağırma be abi, ne yapayım? Ustam da yok. Tamam tamam. Amma lahmacun kriziymiş ha. İyi, sen de oradan iki çay çek bana. Tamam.
Borcumuz ne kadar?
Aman abiler ne borcu ya, olur mu öyle şey? E, ilk yemekler bizden olsun. Maksat ayağınız alışsın. Bir dahaki sefer alırız. E hem çay söyledim size ya, nereye gidiyorsunuz? Oturun iki dakika. Ben de şu siparişleri verip geleyim.
Servis şahaneydi ama.
He, şahane, afiyet olsun. <laughs>
Poliste ne derdin var?
Bırak gideyim. Kimseyle derdim yok benim. Ben geldim buraya, sen yoktun. Sonra sen gelince ne olur bırak gideyim.
Kimden kaçıyorsun peki?
Kimseden kaçma.
Umut abinin aradığı kız sen misin? Konuşsana kız. Bak o birini arıyorsa vardır bir bildiği. He?
Tanımıyorum ben kimseyi.
İyi bakalım dur. O da seni tanımıyorsa gidersin. Tamam.
Efendim? Evde oğlum. Dur, dur bekle de çağırayım. Umut! Umut!
Uyuyorum anne.
Palulu arıyor oğlum, çok önemliymiş.
Söyle.
Abi senin şu aradığın kıvırcık kız vardı ya.
Ee?
Galiba burada abi. Sen gel, ben de iki sipariş var götürüp geleyim.
Yanımdan ayrılma, hemen geliyorum.
Umut! Umut!
Umut, eğer o kızla ilgili bir şeyse hakkımı helal etmem oğlum. Duydun mu? Umut! Ölmüş kızın aynısını yolladın ya Rabbim. Kurban olduğum oğlumun aklını bununla sınama.
Abi siz iki dakika bekleyin. Ben siparişleri verip geleyim, olur mu?
Tamamdır.
Tamam. Sakın gitme.
İçeride biri var.
Kim olacak ki? Bulaşıkçıdır.
Kimsin sen? Ne işin var burada? Koş koş! Hırsızlığa girmiştir kesin. Koş koş! Yakalayalım şunu. Lan ne de hızlı koşuyor mübarek ya.
Aa, kız kaçıyor mu?
Evet, izin aldım ustabaşıdan. Müstakbel kocamla nişan yüzüğü bakmaya gidiyoruz da.
Ay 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 yesinler seni de kocanı da.
Ya Gül, inanamıyorum hala. Ya düşünsene yarın bütün hayallerim gerçek oluyor.
Hadi hayırlısı.
Yarın akşam gelmeyi unutma, tamam mı?
Gelmeye çalışacağım ama biliyorsun annem hasta.
Tamam, gel ama.
Çalışacağım.
Hadi bay bay.
Allah.
Hani kız?
Ka- kaçtı kız. Abi ben sipariş götürdüm. Dükkana bir geldim. Polisler de yok kızda.
Ne polis lan? Konuşsana. Bir şey demedi mi? Nereye gitti?
Demedi abi, bir garipti zaten.
Nasıl garip?
Ya ne bileyim abi, polisten saklanıyordu. İki tane aynasız geldi dükkana. Abi bir görsen ödü patladı. Tezgahların altına soktu kafasını. Sonra ben siparişe gittim. Bir geldim ne polisler ne kız.
Ulan Palalı. Yalnız bırakmayacaktın kızı. Yalnız bırakmayacaktın.
Şerefsize bak ya. Benim mahallemde bana posta koymak ha. Alacağım ben senin nefesini birazdan. Ze- Zeynep.
Abi bırak git işine ya.
Zeynep. Dur dur dur. Dur polis işini ben hallederim. Polisleri bana bırak. Sen sakin ol. Gözünü sevdiğimin kaderi. Ulan Umut Paşa. Şimdi yaktım çıranı işte. Eh, hayırdır memur beyler? E, yeğenim onu kovaladığınızı söyledi. Bir durum mu var?
Selamünaleyküm birader. Buralarda böyle pembe yemenili bir tane kızcağız gördün mü? Ha?
Pideciden kaçtı bu kız.
Pideciden kaçtı, öyle mi? Niye kaçtın pideciden?